Merhaba arkadaşlar. Aslan Burcu'nda ay tutulmasının İkizler ve yükselen ikizler burcu üzerindeki etkilerini konuşacağız şimdi. 21 Ocak tarihinde gerçekleşiyor Aslan Burcu'ndaki ay tutulması, biliyorsunuz. <coughs> Özür dilerim. Ve bu tutulmayla birlikte Ağustos ayının, özellikle 2018 Ağustos ayından beri bu zamana kadar yakın çevremizle, eğitimlerimizle alakalı konularda, belki seyahatlerimizle ilgili meselelerde, belki kendimize ait satış, pazarlama, e-ticaret, blog açmak, kendi sitemizi kurmakla ilgili bir takım aktivitelerde bulunmak üzere zaten hani Ağustos ayından beri çok aktif olduk. Son 1,5 senedir de belki birçok fikri ve düşünceyi hayata geçirmeye çalıştık. Bu son aslan tutulması aslında bu planladığımız, projelendirdiğimiz ancak yarıda kalan ya da tam olarak çözülmemiş meseleler neyse bunu artık finalize etme konusunu gündeme getiriyor. Belki burada tamamen şöyle bir şeyler yapmış olabilir. Bir e-ticaret sitesi açıyorum. Sosyal medyayı da koydum yanına. Harika bir tekstil atıyorum. Tekstille ilgili bir şey olsun. Bunu ben sadece yurt içinde mi yapayım, yurt dışını da buna dahil edeyim mi? İthalat, ihracat konusuna da buradan girsem. Bu aslan tutulmasıyla birlikte işte bunlar ortaya çıkacak arkadaşlar. Çünkü aslan ay tutulmasında ay zaten hani sizin nispeten yakın çevre iletişimleriniz ve bu e-ticaret sitesi açmak ve dijitalizasyon ve satış pazarlama konularıyla kendi yeteneklerinizi öne koyacağınız konularla alakalı alanınızda yer alıyor. Güneş ise yurt dışı yabancı bağlantılı işler, medya, iletişim ve yayıncılık alanınızda yer alıyor. İkisi arasındaki dengeyi çok iyi koordine ettiğiniz nokta itibariyle bence muhteşem bir proje ortaya koyabilecek durumdasınız. Hafta ortasından itibaren ortaklıklarla ilgili alanımız da rahatlamaya başlıyor. Bunu haftalık gezegen etkileşimlerini anlattığımız videoda söz etmiştim. Venüs ve Jüpiter'in kavuşumu var. Bu bizim ortaklık alanımızda gerçekleşiyor. Dolayısıyla hani belki bu projeleri hayata geçirmek için belli bir takım finansal desteklere ihtiyaç duyuyorsak bu hafta içinde bu tutulmayla birlikte bunları da finalize edeceğimiz ve parayı elde edebileceğimiz bir zamanda olacağız. Gerçekten belki bunların etkilerini hissetmeye başladınız bile. Ulan şuradan çıkış yapacağım galiba falan diyorsunuz belki şu anda bana. Bunların üzerine yönelebiliriz arkadaşlar. Buradan çok iyi sonuçlar elde etmeniz mümkün. Öte yandan işle ilgili konuştuk. Mesela bekar olan arkadaşlarımız için artık hani aşk ve ilişkilerde işte jackpot dediğimiz bir yere geldik. Yani hani hem Venüs hem Jüpiter ikisi de evlilik alanınızda arkadaşlar şu anda ve kavuşum gerçekleştiriyor. Bir ilişkisi olmayanlar için harika bir ilişki fırsatı. Aşkı olmayanlar için harika bir aşk fırsatı. İlişkisi olanlar evlilik tarihini netleştirsinler. Söz, işte nişan, nikah neyse onun gününü alsınlar, organize etsinler, istemeye gitsinler. Bunlar için harika bir haftaya giriyoruz arkadaşlar. Bunların hepsini değerlendirebilirsiniz. Buradan hani gelebilecek ekstra faydaları da finansal anlamda göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Yani Aptal bir cümle kurdum. Hani parası olanla evlenin gibi oldu. Öyle bir şey <laughs> söylemeye çalışmadım tabii ki. Normalde hani tek başımıza yaşıyorsak ve hani hayatımızda birisi yoksa bir tane maaşımız vardır ama hani evlendiğimiz zaman iki maaştır yani, onu söylemeye çalıştım ama cümleyi yanlış kurdum. Merkür'üm Yay burcunda, ondandır, idare edersiniz artık. Özetle zaten hani her daim İkizler Burcu'nun 2019'un en şanslı burçlarından bir tanesi olduğunu konuşuyoruz. Aslan Burcu'nda gerçekleşecek ay tutulması da aynı şekilde bize pozitif yönde etki edecek etkilerden bir tanesi. Özellikle hani böyle hayata geçirmek istediğimiz IT içerikli, kendi yeteneklerimizi konuşturabileceğimiz, iletişim meziyetlerimizi ortaya koyabileceğimiz pozisyonlarla ilgili yeni ortaklıklar kurmak, finansal yeni anlaşmalar yapmak için muhteşem bir zamandayız. Evlilik, aşk geliyor, o da yolda. Bu zamana kadar gelmediyse zaten bunlarla ilgili konuları da finalize ediyor oluruz diye düşünüyorum. Harika bir tutulma ve harika bir 21-27 Ocak haftası geçirmenizi diliyorum şimdiden arkadaşlar. Tekrar görüşebilmek dileğiyle.